Sayemde sırtın elbise, cebin para gördü. Boynuna kravat taktım. Adam ettim seni adam! Kes artık gebeş! Ne bu be? Esir mi düştük elinize? Sen değil, senin feriştahın beni adam edemez. Benim adamlığım bana yeter, tamam mı? Al adamlığını! Elbiselerini de al! tak Gömleğini de! Elbiseyle kravattan adamlık ancak sizinkiler kadar olur. Adamlık insanın yüreğindedir. Mustafa, ne olur bırakma beni. Sensiz ölürüm Mustafa. Babanda bot gibi para var. Sana yeni Belmando bulur.